Hoş geldin. Çay taze. Gel.
Selma,
Veli toplantısı varmış. Hayırdır?
sana bir şey soracağım.
Tabii.
Ama önce anlatmam lazım. Ben de yanlış birini sevdim. Senin gibi. Geç anladım. Belki senden bile geç anladım. Bedeli çok ağır oldu benim için.
Yok. Mümkün değil. Bir daha yüzüme bakmaz. O istiyor ki ben öyle durayım. Yok ya. Biri gelecek benim sevdiğimin canını acıtacak. Ondan sonra elini kolunu sallaya sallaya gezecek öyle. Ulan dünyayı yakarım dünyayı. Yine iyi durdum. O benim karım olacak var ya. Değil bırakıp kaçmak. Bir dakika yanından ayrılmam. Bir dakika. Efendim abi.
Var mı bir haber Güçlü?
Abi, Burcu her şeyi öğrenmiş.
Alayım seni konuşalım biraz.
Yok böyle iyiyim şimdilik.
Dertleşmeyiz. Alayım seni babamlara geçelim. Tülünlere söyleyeceklerim var. Sen de duy.
O zaman sen direkt oraya geç, ben oraya geleyim, olur mu?
Olur. Güçlü.
Ha efendim abi.
O da seni seviyor. Anlayacaktır.
Evindeki o oda... Yani o oda...
Bebeğimin odasıydı. Evet.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Güçlü için çok korkuyorum.
Ben de yaptım aynı hatayı.
O yüzden sana geldim. Bana bir şey de ben ne yapacağım? Meryem, ben kendi yavrumu koruyamadım. Güçlüyü nasıl koruyacağım?
O yüzden o kadar telaşlandın. Bu herifler var ya, Oktay gibi, senin o Kaan gibi. Aslında zayıf olanlar onlar. Biz korktuğumuz için kazanıyor onlar.
Ya güçlüyü öldürseydi?
Güçlü sana söyleyebilseydi sen de orada olurdun. Savaş'a söyleyebilseydi Savaş da orada olurdu. O zaman kim korkacaktı? Biz Oktay'la ne zaman başa çıkabildik? Birlik olunca. O zaman hiçbirimize dokunamadı. Güçlü için korkuyorsan git yanında dur. Onca şeyden ben bunu öğrendim.
Ben hep yalnızdım. Daha zordu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.